İyi akşamlar hepinize. Dışarıdaydık ve biraz karnımız acıktı. Hint atıştırmalıkları ile ilgili çok yorum alıyorum. Mesela golgappe, yani diğer adıyla Pani puri gibi böyle birkaç değişik atıştırmalık var. Onlardan denemek istiyorum. Bir yere geldik. Hemen şurada arkamda. Şimdi içeri gireceğiz. Ben de birkaç şey deneyeceğim. Bakalım güzel mi bilmiyorum. Çok da temiz bir yer değil ama sokak lezzeti de değil. Bakalım. Korna sesleri olduğu gibi. Devam. Buraya bir önceki videoda daha gelmiştik. <laughs> Pani puri var. Kesinlikle deneyeceğim. Later.
हाँ।
Ay, Hindistan'da soğudu. Gerçekten. Oh, getting cold. Golgappe. Only one one.
एक टिक्की लाओ, टिक्की।
Golgappe plate how many have?
I don't know. 8, 10.
8, 10 mi?
हाँ, maybe. You
But I will eat only one. Golgappe'den 8-10 tane söylemiş. Yani benim hiç sevmediğim bir şeyden. Golgappe'den bir tane yerim, başka da yemem. Yani Golgappe'yi birçok kişi sevmiş aslında ama bence Türk damak tadına hiç uygun değil. Yani hem ekşi hem tatlı hem buruk, böyle karma karışık bir şey. Ve değişik böyle yeşil bir sosu var. Bir diğer adı da Pani puri. Aa, o güzel, boş geldi.
हाँ, नहीं, नॉर्मल टिक्की, मीठी चटनी ला दो थोड़ी।
It is good. It's good. It came just like this. Nobody put anything inside and I can put how much ever I want. Şöyle diyorum ki böyle olması çok iyi geldi. Normalde bu açık ve üstüne çok şey eklenmiş ve suya daldırılmış geliyor ama benim suyum da yanımda ve içine koyacaklarım da yanımda. İstediğim gibi seçebilirim. Bu güzel. Şimdi burada bir tane yeşil sosumuz var. We are having green sauce.
हाँ,
Ben başlıyorum. I'm starting. <laughs> I'm breaking it. Tamam. Şimdi bu sudan asla ama asla koymayacağım. Şuradaki nohutlardan biraz koydum. Biraz da patates koydum. Koyalım. Şurada biraz daha değişik bir sos var. Hadi ondan da ilave edelim. Benimki bu kadar.
put more this.
No, no, benimki bu kadar.
Little, put this little bit, little.
Hayır. Hayır. <laughs> Böyle mi? Yoksa kaşıkla mı? Kaşıkla koy.
No, no, no. I will tell.
Ay Rajancı. Oy.
Chal, chal, chal.
Çok koydum. Yiyemem. Çok kötü bu.
Chal, chal, chal.
Çok koydum. Akıyor. Oh no. Oh no. Oh no, no, no. Problem bu. Gerçekten bildiğiniz hamur. Tuzu bile yok. Çıtır çıtır. Ve şu siyah nohutlar ve patates gerçekten içine yakışıyor. Ketçap gibi. Ketçaptan daha tatlı bir sos. Şu an bol koymak istedim.
Yeah.
Evet. Sadece problem şu su. Çok kişnişli. İçine suyunu koymadan sadece şu nohutlar ve patates ile birlikte çok güzel. Hatta bol bol koyuyorum.
Put this, you will like this.
Tamam. Bunun su gelmiş.
यार ये साफ कर।
Alu tikkiler de geldi. Alu tikkimiz geldi. Patates köftesi. Seviyorum, güzel ve bu sosları da güzel bu arada.
Nasıl?
Çok güzel. İçinde de kişniş var ama buna çok yakışmış. İçinde panir de var. Ve köri yaprağı. Dışı böyle sert kıtır kıtır ve içi yumuşacık. Bezelye falan da var içinde.
Bun tikki खानी है?
Half half. Bir şey daha söylüyor.
एक bun tikki.
Burası yani birçok şey denedim burada ve her şeyini de beğendim. Hani böyle durduğuna bakmayın, arka tarafına bakmayın. Evet önemli kesinlikle ama çok pis bir yerde değil açıkçası. Geldi.
ये ले जाओ भैया।
Bu da benim favorilerimden. This is also one of my favorite in Amritsar, special in this place.
Yeah. I think we will eat like this.
Ellerimle yiyeceğim. I will eat with my hands.
Yeah, evet. Yeah.
Hop.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Ekmeği tam istediğim gibi bugün.
Tissue लाओ.
Rajan sosu nasıl yiyor ya? Biraz nasıl yapıldığını göstereyim size. Brijvasi. Çok güzeldin gerçekten. Hoşça kal. Tekrar görüşmek üzere. Şimdi belki de tatlı yemeye gidebiliriz. Neyse hadi. Hadi gidelim hadi. Kalabalık olduğu için tatlıları Rajan getirdi.
Al canım.
Hoş geldin. Ben çıkamadım dışarıya.
Hoş bulduk. One Amriti also I bring.
Amriti ne?
There is one.
Aha! Amriti bu mu?
Huh?
Gulab şey aman Jalebi'den daha turuncu ve şekli daha değişik. It is more orange color and different.
Yeah. I will say try this. This is new for you also, na? Chalo.
Okay, I'm trying it.
<laughs>
Ama bu çok şekerli. It's like I am eating sugar.
Yeah.
Kıtır kıtır ya. Bunu Türkiye'de yapsanız, her şeyi birebir ölçüsüne koysanız ve bu tadı bence alamazsınız. Çok güzel. If someone will make in Turkey this, if they will put everything also,
Show me.
this taste will never come. Böyle bir şey yemin ederim yok ya. Hem çıtır çıtır hem şerbetli sulu. Atıştırmalıklarımızı yedik, tatlımızı da yedik. Gerçekten hepsi çok güzeldi. Her zaman dediğim gibi Hindistan'da aç kalmazsınız, merak etmeyin. Ben de çok iştahlı yedim bu videoda, biliyorum. Öyle yorumlar da gelecek. Şimdi eve gidiyoruz. Biz sizden 2,5 saat ilerideyiz bu arada. Saat şu an burada 7. Güzel bir akşamdı. Umarım videomuzda eğlenmişsinizdir. Yorumlara dikkatle okumaya çalışıyorum. Neleri merak ediyorsanız lütfen yazın. Hoşça kalın.